İzâ seelte fes'elillah. Bir şey isteyeceksen Allah'tan iste. İzâ iste'ante festa'in billah. Yardım dilediğinde Allah'tan yardım dile. Her anne çocuğuna bunları bir bir ezberletsek zor olur mu? İzâ seelte fes'elillah. Bir sofraya koyacağınız, bir mutfağa asacağınız, bir giriş kapısına takacağınız, bir yatacağınız yerde bulunduracağınız birkaç tane oluversin. Girince okuyun, çıkınca okuyun, oğlunuz okusun, kızınız haber versin, bilemedik deyin, bakmadan sorun ama bakan birisi hatırlasın. İzâ seelte fes'elillah, izâ iste'ante festa'in billah. İki hadis birden ezberlediniz ama misafirinize söyleyin. Ha unuttum, telefonunuz vardı değil mi? Onu nerede kullanacaktınız? İşte hemen aklıma geldi. Açın telefonu dostlarınıza. Yok öyle olmaz mı? Hiç olmazsa bu vesileyle arabayı kullanmaya mı niyet ettiniz? Gideceksiniz, ziyaret edeceksiniz. Kapıdan hatta ben sana dilimin altında bir hadis getirdim. İzâ seelte fes'elillah diyeceksiniz. Bir şey isteyeceksen Allah'tan iste diyeceksiniz. Tam kapıya vardınız, zile bastınız, arkadaşınız çıktı, kucaklaştınız, hal hatır sordunuz. Buyur etti, içeriye girmek istemediniz. Ben bir şey getirmiştim, dilimin altında dediniz. Bir türlü de ağzınıza, dilinize getiremediniz. İşte o anda telefonla sorun oğlunuz, kızınıza ya da bir önceki uğradığınız kapıya ne demiştim, neydi o hadis deyin. Ondan tekrar alın, bir daha tekrar edin işinizde. Gündemde bunu tutalım, o zaman cennete gitme yolu kolaylaşacaktır bize. İzâ seelte fes'elillah, İzâ iste'ante festa'in billah. Çok kısa kısacık olunca hemen iştahlandım galiba, ezberleseniz dedim. Bundan sonra böyle yapsanız, az az biraz biraz gayret edip böyle kısa kısa hadisleri, uzun olsa ne fark eder, çok uzunsa üç günde, değilse iki günde, olmazsa bir günde ezberleseniz, bir gün boyu yirmi dört saat size verilmişse, bunun yarım saatini bir saatini bunu ezberlemeye, yarım saatini bir saatini de gündemde tutmaya ayırsanız çok mu dersiniz? Bir şey isteyeceksen Allah'tan iste. Yani arkadaşın telefon numarasını unuttum. Ben telefon edecektim, o numarayı isteyecektim. Şimdi yani Allah'a mı telefon edeceğim, ondan mı isteyeceğim? Ben oğluma diyecektim ki yavrum fırından bir ekmek getir. Şimdi yani bunu Allah'tan mı isteyeceğim? Ya da ben yani bir şeyler isteyecektin ve Allah'tan istemeyeceksin, öyle mi? Sen bilirsin. İstersen Allah'tan iste, değilse başına neler gelir belli olmaz. Çünkü yardıma muhtaç mısın? Yardım dilediğinde de Allah'tan yardım dile. İzesta'ante festa'in billah. Bu işin kuralı budur. Ukalalığın anlamı yoktur. Yani sana yardım edecek olan Allah'tır. Nereden gönderirse oradan alırsın. Kendisinden bir şey istenecekse bu sadece Allah'tır. O istemezse hiç kimse bir şey isteyemez. Bunu böylece bilelim.